Maç için genel olarak söylenen şey şuydu. Eczacıbaşı en top noktasını gösterdi. Vakıfbank hem çaprazsız hem tek smaçörle hem de liberosuz sadece Markova ile olmasına rağmen, en kötü halinde olmasına rağmen belki de bu maçı Eczacıbaşı'na karşı kazanmasını bildi diyenlerle doluydu bütün Twitter. Gerçekten Markova tek başınaydı. Girip ona ortalardan başka kimse yardım etmedi. Bunu kabul etmek gerekiyor. Kazut'un bir defans, bir manşet katkısını bekleyenlerdenim aslına bakarsak sayı katkısından çok. Onda da bir şey göremedik. Markova olmasaydı gerçekten olmazdı diye düşünüyorum. Bu maçla ilgili en çok konuşulan konulardan biri Ebrar'ın maç içerisindeki tavrıydı. Ebrar <laughs> neredeyse her sayısından sonra karşı tarafa bağıra bağıra bakışlar attı. Bir ara gerçekten her sayısından sonra yapmaya başladı. O yüzden bir tık fazla geldi bana. Hakemden de uyarı aldı. Takım arkadaşları da onu böyle geri çekiştirmeye falan çalıştı. Ebrar'ın bağırmalarını, çağırmalarını falan seven taraftarım. Yani karşı tarafa yapıyor olsa bile belli bir seviyeye açmadığı sürece benim için sorun yok. Benim için bu spora eğlenceyi, hırsı getiriyor. Ebrar için karşıda kimin olduğunu hiçbir önemi yok arkadaşlar. O sahanın içerisinde yaşadığı şey tamamen Ebrar'la alakalı. Karşı tarafta hangi takımın olduğuyla, hangi arkadaşının olduğuyla falan alakalı olduğunu düşünmüyorum.